Sevgili izleyenler, Hamitköy çemberinden Haspolat çemberine uzanan yoldaki çalışma nedeniyle burada tam bir trafik kaosu yaşanıyor. Yaklaşık on beş dakikalık yol iki buçuk saatte tamamlanıyor. Lefkoşa'dan Haspolat çemberine gitmek iki buçuk saatte. Lefkoşa'dan Haspolat'a giderken yolun soluna geçmek durumundasınız. Soluna geçtiğiniz e, noktada da sizi Taşkent'in altındaki yeni yola atıyor. Burada hiçbir trafik görevlisi yok. Olanlar da ağacın altında oturuyor orada ve tam bir kargaşa yaşanıyor. Görüyorsunuz arabalar böyle dip dibe geçiyor. Tam